Selam arkadaşlar, ben Tuğçe, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda Karaca'dan çeyizlik alışverişi için yapmış olduğumuz alışverişimizdeki ürünleri tanıtacağım. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Şimdi ürünlerimizi teker teker tanıtalım. Buradan alalım. Teker teker açarak size tanıtayım. Önce masamızı bir boşaltalım. İlk ürünümüzle başlayalım. 49 parça cam bardak seti. İçerisinde 12 çay bardağı, 12 çay tabağı var. 12 meşrubat bardağı, 12 ayaklı bardak ve bir sürahi var içerisinde setin. Açalım. Bütün ürünler ayrı ayrı kutular içerisinde yine. Bu şekilde çıkaralım. Şimdi bakalım kutularımızın içinde neler varmış. Bunun içinde meşrubat bardakları var. Şu şekilde 6 kişilik burada. Örnek olarak şöyle bırakalım. Şey olarak yine 6 kişilik aynı serinin devamı 12 parça. Bunlar da aynı şekilde. Bir diğer kutumuza geçelim. Bunlar çay bardakları ve çay tabakları. Bu şekilde gösterelim. Çay tabakları yine altılı bir paket halinde. Çay fincanımız. Şöyle çıkıyorsa şöyle gösterelim. Bu şekilde duruyor. Yine bir altılı seri daha. Bu da aynı şekilde. Aynı bardaklarımız. Diğer bir seri.
Bunda da kadehlerimiz var. Şu şekilde gösterelim. Onların duruşu da böyle. Bu serimiz. Yine bunlar da hani 12 kişilik. Son olarak da karafımızı açalım. Açılıyor galiba. Karafımız da aynı modelden yine. Onun duruşu da şöyle yan. Bu şekilde. Karaca su setimiz bunlardan oluşuyor. 49 parça. Sıradaki ürünümüz Karaca'nın Elegant serisinin 60 parça çatal kaşık bıçak setimiz. İnceleyelim hemen. Bu şekilde. Ürünün sıralaması böyle. Burada yemek kaşığımız, yemek bıçağımız, yemek çatalımız, çay kaşıklarımız burada. Tatlı çatalımız burada. Kısım şöyle düşme. Bu şekilde gösterelim. Kalan kısmı 6 kişilik olan kısmı da burada. Hepsinden 12'şer parça var zaten. Hepsi tek tek paketler halinde paketlenmiş. Her şey bu şekilde. Neler varmış içerisinde? 12 adet yemek kaşığı, 12 adet yemek çatalı, 12 adet bıçak, 12 adet tatlı çatalı ve 12 adet çay kaşığı bulunuyormuş. Toplamda 60 parça ürünümüz var. Bu şekilde gösterelim. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz bıçak setimiz. Metal prizmalı 6 parça bıçak seti. Bunu açalım. Bıçaklarımız içinde. Ne bıçakları varmış içerisinde? Ekmek bıçağı, dilimleme bıçağı, şef bıçağı, soyma bıçağı ve doğrama bıçağı olarak 5 tane bıçağımız var. Burada altındaki platformu. Bu şekilde koyma yerleri bunlar. Bıçaklarımıza da bakalım. Bu şekilde. Bıçağımız. Burada yerleştiriyoruz. Evet, bıçağımız. Bunu değil herhalde. Sanırım.
Şöyle. Bu neymiş? Bu şef bıçağımız. Evet. Şöyle. Bu bıçağımız bu neymiş? Bu da bir diğer şef bıçağı herhalde. Şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Görüşümüz bu şekilde. Şöyle çevirelim. Nasıl? Şöyle tezgah üstünde de durabilir. Yani çok rahatsızlık vermez. Çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi son parçalara geçelim. Şundan başlayalım. Bu Karaca'nın 5 parça saklama kabı. Rengarenk. Hepsi boy boy. Şu şekilde. Hepsi paketli. Zaten içerisinde küçükten büyüğe de sıralanmışlar. Üstlerinde yine bu kapakları, plastik kapakları mevcut. Ama iç kısımları cam. Zaten renkleri de şu şekilde burada gözüküyor. Paket kapalı olduğu için açmıyorum paketlerini. Şu şekilde. Bir diğer saklama kabımıza geçelim. Şu şekilde. Bunlar hepsi farklı renkte. Şu şekilde. Bu Karaca'nın Sakura serisinin baharatlık seti. Aynı şekilde bunu kapağını kapatalım. Bunlar yine aynı şekilde tezgahın üzerinde çay, şeker, kahve, tuz şeklinde koyarak kullanılabilir. Modellerimiz böyle. Hepsi aynı. Bir diğer ürünümüz Bambu'nun 9 parça kupa seti. Şöyle açalım. Bardaklarımız şu şekilde kahve fincanı olarak kullanılabilir. 4 parça kupa seti var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikli olarak YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bol eğlenceler dilerim arkadaşlar.